Siyasi liderler mülteciler üzerinden, Suriyeliler üzerinden politikalarını yapmaya devam ediyorlar. Yani koskoca böyle siyasi parti liderleri efendim açıklamalar yapıyorlar. Ya kalıcı kesin bir çözüm, kararlı bir çözüm bulun da bu konuyu bir çözelim ya. Yani şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan göndermeyeceğiz diyordu. Şimdi göndereceğiz diyor. Kemal Kılıçdaroğlu davulla zurnayla göndereceğiz diyor. Gitsinler bayramda kalsınlar diyor Bahçeli. Diğer siyasi parti liderleri de geri kalmamak için onlar da bir açıklama yapmak istiyorlar. E, bu arada Kemal Kılıçdaroğlu haklı olarak diyor ki Suriyelileri Türkiye'ye getiren Bay Kemal miydi diyor. C H P lideri ırkçılık yapmadan çözeceğiz vurgusu yaptı. Erdoğan birkaç gün önce mültecileri göndermeyiz diyordu. Anket yaptırıp çoğu kişinin tersini istediğini görünce yeni açıklama yaptı. Şimdi sandığı ortaya koyun. Suriyeli olmayan, mülteci olmayan bizim Türk vatandaşlarımıza sandığı koyun, yüz kişiye sorun. Suriyeliler gitsin mi gitmesin mi? yüzde doksan dokuz nokta dokuz gitsin der kardeşim. Çünkü onların burada olmasında kırk milyar dolar harcadık. İcabında kırk milyar dolar daha harcarız diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan değil miydi? Yani şimdi kalkıp da bugüne kadar para harcanmış. Bu insanlar bedava mı yaşıyorlar? Bir insanın maliyeti belli. Yani yok biz masraf harcamıyoruz. Kendi içinde, kendi harcında dönüyor. Kendileri çalışıyor. Yarım maaş alıyor. Onlar geçiniyor falan filan. Bunlar yani hikaye. Yani mutlaka kazanıyorlar, mutlaka katma değerleri var ama katma değerlerinin üzerinde de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, hazineye, maliyeye maliyeti var bu mültecilerin. Düzenli göçmen, düzensiz göçmen var. Yani bilinen dört beş milyon mülteci derken aslında bunu Ümit Özdağ altı yedi milyon olduğundan bahsediyor. Bir de bunların kaçakları var. Adresi belli olmayan, tanımlanmayan ve suç örgütlerinin eline geçenler var kardeşim. Adamlar böyle saldırıyorlar. Adamlar affetmiyorlar. Onun için mülteci sorunu çözülmeli. Çözülmeli, çözülmeli. Başka bir şey yok nokta. Bir göç politikası yok açıklaması geldi Ali Babacan'dan. Sığınmacılar konusunda hükümetin sorumluluğunu işaret etti. İktidarın göç politikasının olmadığını kaydeden DEVA Genel Başkanı acil çözüm gerektiren sorunlara kayıtsız kalınıyor. Derhal sınır güvenliği sağlanmalı, düzensiz göç engellenmeli, sığınmacıların dönüşü için Suriye'de kalıcı çözüm odaklanmalı, gerçekçi ve insani bir ulusal göç politikasına geçilmeli dedi. Avrupa Birliği ile gidip niye anlaşma yaptınız ya? Avrupa Birliği'yle niye anlaştınız? üç beş milyar euro gelsin diye mi yaptınız? Eğer Avrupa Birliği ile siz o anlaşmayı yapmasaydınız şayet bugün Türkiye'deki dört beş milyon Suriyelinin belki üç milyonu Avrupa'ya geçmiş olacaktı. Nasıl Türkiye'ye geliyorlar? Bir efendim Survivor marifetiyle bedel ödeyerek geliyorlar. Aradaki üç beş kaçakçı milyonlarca dolar para ödüyorlar, geçiyorlar. En azından geçerlerdi Avrupa'ya insanlar. Orada hayallerinin peşinde sürüklenirlerdi. Bunu da engellemeyeceksiniz. Geçiyorlarsa madem ona izin verin gitsinler. Niye durduruyorsunuz? Niye Türkiye'de tutuyorsunuz? Yani bunu, bunu bir çıkın da bir açıklayın ya. Niye tutuyorsunuz Türkiye'de? O anlaşmayı niye yaptınız? Yani bu insanlar Türkiye'de ne kadar zor şartlar altında. Bir de insani açıdan bakalım. Bu insanlar da kolay yaşamıyorlar. Bir sürü çoluk çocuk. Bir de durmadan doğuruyorlar efendim. Durmadan doğutturuyorlar. Durmadan. Adam sekiz yıl önce gelmiş şeye, Türkiye'ye beş tane çocuğu var.
altı tane çocuğu var. Tamamı Türkiye'de doğmuş. Şimdi sen bunu Türkiye'den gönderebilir misin? Doğan çocuklar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmuş. Türkiye Cumhuriyeti topraklarında doğmuş. Onun için bir tuzak var. Tuzak, tuzak. Uyan ey Türkiye. Bir tuzak var. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin tuzağı. Yarın bu insanları kullanacak. Afganları kullanacak. Suriyelileri kullanacak. yüz yıldır bu ülkeyi ele geçirmeye çalışıyorlar. Fırsat vermeyeceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri olarak buna fırsat vermeyeceğiz. Ama zorlamasınlar bizi canım, gidiversinler. Bir siyasi iradeyi ortaya koyun. Muhalefet ne yapsın? Muhalefetlik bir şey değil ki bu. Buna iktidar karar verecek. Öyle değil mi?